Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından birbirinden güzel set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Herkes merakla 22. bölümün ikinci fragmanını bekliyor. Bu akşam fragman gelecek arkadaşlar. Tabii ki gelir gelmez kanalımda bulunacaktır. Şu sıralar Hande Erçel ve Kerem Bürsin bildiğiniz üzere dergi çekiminde. Bunun için de setten sık sık görüntüler gelmiyor. Herkes dergiyi çok merak ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den muhteşem pozlar bekliyorlar arkadaşlar. Umarız dergi çekimi istediğimiz gibi olur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.